Merhaba arkadaşlar, PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. İkinci hesabımdayım. Unlimited mücadele etkinliğini yapıyoruz. Hemen geçelim. Bir oyun planı diyelim, takımımıza bakalım. Bu bu şekil olmaz. Bu bu şekil olmaz. Maça git diyelim arkadaşlar. Rakibimizi bulsun. İtalyan kulüp temalı etkinlik maçında 12 dakikada rakibimizi maçtan çıkardık. Biraz ciddi oynasaydık demek ki 5. 6. dakikada bile çıkabilirdi maçın başında. Hadi Konami rakip ver bize. Daha toplam 6 hesabımızda bu etkinlikleri tamamlayacağız. Rakibimizi buldu, onayladık. Hala rakibimizi bulamadı. Neden bulmuyorsun? Versene Konami rakip. Dediğim gibi 6 hesapta bu etkinlikleri oynayacağız. Bu hafta 2 etkinlik geldi. 6 kere 2 12 maç yapar. Hepsini de ilk maçta yendiğimiz takdirde. Bir de her hesap bunlar kadar iyi değil arkadaşlar. Ya da sevdiğimiz oyuncular yok. Derken rakibi buldu, onayladık. Kolektif güç olarak bizden bayağı düşük. Umkari geldi. Hadi bakalım Umkari. Arsenal'i seçmiş. Bu da fosforlu formayı alacağım arkadaşlar. Bir oyun planı diyelim. Rakibimize bir bakalım. Rakibimiz çok güçsüz hakikaten. Sağ beki, sol beki, kalecisi, stoperi, sol açığı falan çok düşük. Gerçi Lee Kang-in bile ofansif orta saha düşük. Bizde var mı? Marquinhos, Petr Cech tam kaldırmış. Yedeklerde tam kaldıran var mı? Hemen rakibimizi maçtan çıkartalım arkadaşlar. Girdi, çok güzel.
Bu hesabımız ana hesabımız. Normalde çok şanssız ve bassız bir hesaptı eskiden. Artık ikinci hesap konumuna düştü çünkü bir ana hesabımız artık öyle bir oyuncuları çıkartıyor ki 100 coin'e 200 coin'e tek atıyoruz.
Well, hello to everybody. Welcome to our coverage of the first day of the competition.
Güçlendirici epiklere, big time'lara.
An overused phrase, but everyone really does start out equal on this day.
Bu hesapta ama 5200 My Club parası var.
Stature and reputation and history all irrelevant here momentarily.
Hiç top açmadık.
This is the game everybody, no matter who they support, can be just a little bit hopeful about.
İnternet sıkıntı.
Maybe it's their turn. Just maybe. And we have in front of us this gloriously imposing arena.
Harikasın.
Absolutely perfect for a game of this nature.
Joshua Kimmich, askerim benim.
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
Kylian Mbappe. Lewandowski savunma, korner.
An early chance there, first of the game.
Şöyle yaparız arkadaşlar.
Barcelona were again presented with an opportunity to break and look very, very threatening.
3 tane çok iyi oyuncu gelirse Epic veya Big Time pakete 52 tane, yani 3'te 1'ine kadar açabiliyoruz şu an.
There's a defensive height advantage here, Peter, but of course it's not guaranteed to work.
En kötü bir taneye getirebiliriz.
They need to be thinking in terms of guile, deception, don't they?
Abi uzun boylu adam yok mu ya? Hadi Lewandowski neredesin oğlum? Lewandowski'yi seçene kadar akşam oldu. İlk defa böyle bir Kylian Mbappe. Harikasın.
Cross from Cancelo.
Golü yedik arkadaşlar.
Arsenal can start the counter here.
Normalde ön direk taktiğimizde hep başarılı oluruz. Ama bu internet nedir abiciğim ya? Bu internet nedir?
They've got to be quick moving this forward.
Cancelo sakin. Aa.
Mbappe.
Lewandowski'den önce savunma giriyor. Oo, adamın gözünü bozar bu ya.
Moved on forwards. Messi is looking to set free a runner. Bit of a communication breakdown there, it seems.
Geçmez.
Early ball out from the back. Looking for the runner. Vinicius Junior. Oh, that's horribly mistimed, and it's given penalty.
Penaltı. Bunun adı penaltı. İlker Yasin.
Barcelona presented with a golden opportunity here.
Hatta İlker Yasin bir Fenerbahçe maçında hem gol hem penaltı demişti. Abartmıştı. Kekini de kabartmıştı İlker Yasin.
This to go one up.
Robert Lewandowski. Lewandowski vuruyor. Kaleci Szczesny. Ters köşe.
1-0, never any doubt. The time for a corner then, and that is precisely what he showed.
Penaltıyı alan Kylian Mbappe, golü atan Robert Lewandowski.
A picture of confidence that was never missing.
Nico Official, Nick Official da olur. Stosic Junior diyor.
Barcelona penetrate first.
Küçük bir genç arkadaşımız, kardeşimiz oynuyor herhalde.
It is a truly precious lead. Yeah, although that first goal is a welcome boost, they Can't afford to ease off now. To do that would simply be inviting danger.
Hadi Lewandowski.
Gets away from his opponents.
Ama o nasıl bir pas? Kısa kalır.
Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and slipped into tunnel vision because he had good options around him and he failed to get his head up.
Cancelo. Joshua Kimmich. Cancelo senin gibi bir oyuncu ne yapıyor? Oğlum ya.
Marquinhos wins the duel this time.
Sakin Marquinhos.
Yeah, they were looking for a counter-attack. It's a great ball. Lewandowski!
İnternetten dolayı çok kastı.
That's going to go a long way.
Offside mı?
Back into the middle.
Offside yok. Lewandowski yine vurdu.
And he can clear it away.
Savunma. Arnold ablukaya alın oğlum kaleyi.
Well, the boss won't be happy about that at all.
Kaleyi ablukaya alın bakayım çocuğum.
They were pedestrian in possession and carried almost no threat at all.
Harikasın. Belliydi böyle bir pas verse gol. Verdi. Atamaz.
Mbappe!
Biz atalım golü.
And that's straight down the keeper's throat. That's just literally playing into his hands.
İnternet bir biz bize kalsa.
Yet another to add to football's endless list of could-haves and should-haves. Barcelona clearly should have gone for the easier pass.
Harika verkaça girdi. Rakip golü yedikten sonra çok başka oynuyor.
Now they'll have to quickly regroup. Can he put it away? Now it's Vinicius Junior.
Harikasın.
And it's Lewandowski. Barcelona could counter here.
Gol var. Bir sarıyını alırım hocam.
Whistle's gone, that's a foul.
İyi gider aç karnı akşam ama vermedi hoca sarı kart rakibe.
Well, that looks like a final warning. Still no card.
Vermiş. Mi? Kart dedi ama yalandan mı dedin hoca?
He's in space and looking for options.
Ankara Messi, Kara Messi, Ankara Messi, Kara Messi. Kylian Mbappe'den önce kaleci Szczesny.
Szczesny has that under control. Messi. Well, that is one way to stop him.
Burada Joshua Kimmich var.
Rice.
Ray sen ne yapıyorsun oğlum? Ne açıyor? Tır mı çeviriyorsun sen?
Zakaria.
Öyle bir dönüş alınabilir mi ya?
Chance to break.
Adam virajı bodozlama alıyor ya.
Mbappe proves just a little bit too strong.
Evet, internetimiz çok iyi. Hakikaten rakibim mi benim mi? Aferin. Saçmalık diz boyu.
Now the counter. Lewandowski.
Ya Lewandowski ver işte Kanada be.
Oh, that's well done. Really robust. He's played him through. Mbappe! And he's there to clear it.
Arnold.
That, Peter, is wonderful reading of the game. Perfect positioning. Well played.
Messi'den önce savunma. Yani ikinci golü bir türlü atamadık ya. Öyle oluyor, böyle oluyor.
Over to the left.
Yanlış hata yaptı rakip.
Kimmich.
Golü yedi.
And that's been intercepted. Messi looking to break out here. And here's Messi. And Messi!
Bakın bakayım gol mü rakip için?
And he was there to get a vital touch. Well, it's probably going to take something very special to beat him today.
Ya bu internet nedir ama ya. Telefon internetiyle oynuyorum ben.
Defending was strong and firm.
Hadi ilk yarı bitmeden 2'yi. Daha hızlı oğlum ya.
The defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him. Now it's Neymar.
Matias de Ligt'a harika bir çalım ama Declan Rice geldi. Hadi ilk yarı bitmedi hala.
Now it's Messi.
Hala şansımız var ama rakibimmiş taç.
Oh, that's a key interception.
İlk yarı bitti. Messi tam aldı gidecekti.
And the half-time whistle goes. So there we are, half-time. Both teams head into their respective dressing room.
Çok rahat oynuyoruz diyeceğim ama internetten dolayı
And while there was a genuine flow about the game, most importantly, there has been just one telling moment.
istediklerimizi yapamıyoruz.
It is still very tight here. The game still up for grabs.
Yani bu oyun öyle bir oyun ki arkadaşlar.
And the half-time score, 1-0.
Rakibiniz güçsüz gelse bile ya momentumu oluyor oyunun.
Oh, what a terrific 45 minutes, all triggered by a helter-skelter tempo that has, you know, been very open end-to-end, ding-dong stuff with so much to enjoy.
Ya böyle internetten dolayı kopmalar, donmalar oluyor. İstediğimizi yapamıyoruz. Gerçi rakip güçlü olsaydı keşke.
It's a cracking watch. Barcelona, the happier of the teams, heading in for half-time, 1-0 up.
Hadi gir artık. <coughs> Gıcık tuttu, öksürdük. İkinci yarıya biz başlıyoruz. Hemen ilk hatamız gol olur mu? Ya da 63'e kadar süre veriyorum ikinci gol için takımıma.
And the second half gets underway.
Marquinhos bir uzun top attı.
Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running beyond it.
Lewandowski indiremedi. Sakin Declan Rice.
Could even try to spoil it from here.
Ankara Messi, Kara Messi. Ankara Messi, Kara Messi. Boyu yok, yüreği büyük olan futbolcum.
Forwards and with intent.
Sakin Matias de Ligt. Lewandowski indir şu topu. Ya Lewandowski topun üstünden atlıyorsun da onun yerine yakındım.
The ball just didn't work out for the run that he made.
Pas versen.
Look, the game is full of ifs and buts. If only the pass could have completed its journey. This is the time you need that pace. Great ball if he can get there.
Harikasın. Declan Rice.
Now then, the ball's come loose. No way through, so back it goes.
Joshua Kimmich. Kaleci Szczesny.
Brilliantly! Oh, that's a sparkling save.
Bir ön direk taktiği. Lewandowski indirir.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Kim vurur bilemem.
It's their Second corner of the game.
Robert Lewandowski. Lewandowski.
And that's been levered clear.
Lewandowski'den önce, Kylian Mbappe'den de önce girdi Messi.
Well, that's the first attempt, Peter, we've seen of one of those raking passes just to spread the play.
Ankara Messi, Kara Messi. Tekrar Messi'ye verecek, çok belli. Arnold ters kademeye girdi, çıkarmadı.
Rice.
Ya yapma Joshua Kim miyim ya?
And it's Neymar.
Kanat boştu ama çok iyi sıyrıldı.
It's the sort of situation they'll want.
Neymar!
Hata üstüne hata yapıyor rakip.
And the keeper passes the test.
The keeper really dug out his defence then.
Ama bu internette kime geldiği belli değil ki be kardeşim.
A magnificent effort.
He is through here.
Çok kötü bir pas be Lewandowski.
That will annoy the manager.
Arnold kısa boyuna rağmen.
They're making themselves too predictable here.
Challenge just a bit on the firm side.
Devam ki.
Neymar.
Declan Rice.
Lewandowski.
Kapandı.
Arsenal can breathe again now, just.
Arnold.
Oh, super tackle. They were outnumbered and under the cosh. That had to be spot on, and it was.
Bomboş. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Mbappe önce penaltı yaptırdı. Şimdi de asist yapıyor.
A 2-goal lead and they're firmly in control.
Szczesny takımını alkışlıyor 2 gol yediği için. Helal olsun Szczesny.
Well, was he ever going to miss that?
Çok centilmen bir rakipsin.
Of course he wasn't.
Well, the finish looked a guarantee once he was found all alone, and it's criminal defending.
Motive etmeye çalışıyor. Şaka yapıyorum. Dakika 60'a kadar süre vermiştim.
So that's two now without reply. It's Lewandowski!
Lewandowski ile bir şey denedik.
Some resolute defending there.
Onu da kaçırdık arkadaşlar.
And it's Messi. Messi!
Messi vurdu.
He's done very well to get to that.
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
Ya bir de fake make yapıyor. Sanki 10-0 önde rakip. Beni sinirlendirmeye çalışıyor. Sakin.
Well, they can break here. Lewandowski.
Yapma be Lewandowski.
Well, they've got it again. Oh, great chance.
Penaltı.
It's a foul. It's in the box. It's a penalty.
Bu sefer Mbappe ile vuracağım arkadaşlar.
Barcelona have themselves a chance from the spot.
Çocuğun hakkı. Kylian Mbappe'nin hakkı bu penaltı golü.
A look of amusement and dismay from the culprit, but the referee clearly thinks there was enough there for a penalty.
Lewandowski karşı karşıya neredeyse boş kaleye kaçırdı.
Well, I think the alternative was to stand there and do nothing while he tried to score, and obviously he's not going to allow that, Peter, is he?
Değişik bir şey yapmaya çalıştık. Kylian Mbappe
Szczesny looking to stare down to unsettle the taker.
çok akıllıca bir vuruş yaptı. Panenka vuruyor. Kaleci uçtu. Kylian Mbappe.
And they're
Zidane'ın Panenka'sı geliyor aklıma. Bir de Kylian Mbappe'nin.
not much more than a formality.
Maçın yıldızı oluyor Kylian Mbappe.
He would have been embarrassed had the keeper held his position then.
Bir gol 2 asist. Kylian Mbappe hatta kendi golüne de asist yaptı. Penaltıyı da Mbappe yaptırmıştı.
A case now of complete control.
Almıştı.
No doubt as to who has the Momentum here now. The only doubt is how many is coming.
Oğlum Lewandowski, top sendeyken nasıl o kadar açabiliyorsun?
Now it's Neymar.
Kanat boş.
De Ligt kept his eye on it, and he's there.
Ya Lewandowski ile bastım kanada Vinicius Junior ama o internet sağ olsun.
Forward and quickly so. De Ligt promptly onto that, and that is that.
Ya adamın önünde pas verse gol.
Now it's Neymar. Now who's going to be first to this?
Kaptırdın, hata.
They've got to make this nice and quick.
Yine bir hata bizim takımdan.
It's a pretty loose pass.
Sakin Declan Rice.
Out to the right.
Kylian Mbappe.
Van Dijk kept aware, and it is reclaimed easily. Szczesny gets it away.
Declan Rice.
Messi.
Harika bir müdahale.
Now it's Mbappe.
Mbappe tekrar pas vermek istedi.
Goal kick. No, I stand corrected, it's a corner.
Bizdeki Mbappe çok yardımlaşıcı bir şekilde oynuyor.
Barcelona have their third corner.
Paslı. Normal Mbappe'ye benzemiyor. Robert Lewandowski taktiğini deniyoruz. Ön direk taktiğimiz. Lewandowski kendi pasına kendi koşuyor.
He's tried one!
İptal etmiştim ama. Ya bu rakip ne yapıyor acaba?
Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest.
That appeared to be an inevitable outcome. Too much traffic.
Kylian Mbappe ne yapıyorsun oğlum?
Good read, needed to be.
Yapma be Arnold. Sana yakışırdı o gol.
They're back in possession and ready to go again. Lewandowski.
Ya Lewandowski ben basmışım ortaya.
Lewandowski showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
Orada son bir hamleye ne gerek var oğlum ya? Maç bitmiş, oyuncularım da bitmiş ama değiştirmeyeceğim.
Zakaria. Nelson Semedo. To Messi.
Sakin Cancelo. Oğlum Cancelo.
Vinicius Junior. Kimmich. Hits one!
Kylian Mbappe! Kylian Mbappe!
Surely now they are well and truly out of sight.
Roller değişti. İlk golde Mbappe asist yapmıştı. Gerçi penaltı da asist sayılıyor. Francesco Totti'nin mirası Kylian Mbappe'nin ellerinde.
Barcelona clearly executed that with considerable confidence.
iPhone'la selfie çekilmek.
It only took seconds to score once the ball was recovered.
4-0 oldu.
It's become a case of men against boys.
Ha, bu saatten sonra maçtan çıkma be oğlum.
Fourth official showing that there will be 3 minutes of a speculative strike.
Bravo. Evet, Petr Cech. Oo, Petr Cech.
Delicate ball, but it needs to be.
Harika bir gökkuşağı hareketi.
And he's intervened well there.
Sakin.
A lot of space And that is that.
A real opportunity.
İkinci hesabımızda da çok kolay bir şekilde Unlimited
Barcelona can celebrate now. They have exactly what they craved. How would you summarise what we've seen today then, Jim?
From the manager's perspective, Peter, I don't think he could have asked for much more, certainly result-wise.
mücadele etkinliğini tamamlıyoruz arkadaşlar. 50 My Club parasını da kazanıyoruz. Neredeyse 1 nokta çeyrek maçta 100 My Club parası kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Ödülümüzü hemen alalım. Bir sonraki maç videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.